Evet, anlık final hakkında hiçbir günlüğümün olmadığını fark ettim. O kadar şey oldu ki böyle nasıl diyeyim, üst üste geldi ki ne olduğumu şaşırdım. Ona uğraş buna uğraş derken komitem güzel geçti tabii. Finalimin de iyi geçmesi lazım. Finalden yüksek almam lazım. <sighs> Ama zor olacak. Biraz zor olacak. Sonuçta yani en çok zorlandığım şey bu arada lab. Lab çok kısa oluyor. Bunun sınavına ekstra işte mesela şey üzerinden çıkartıyorlar ya. 100 puana dahil oluyor haliyle. O yönden bir korkum var tabii. Bakalım. Çok fazla da yorum birikmiş. Böyle işte benim gibi kalanlar işte ya da sınava hazırlananlar vesaire. Hepsine cevap da vermek istiyorum tabii. Yeni gördüm. Zaten telefonum habire canı sıkıldıkça, bozuldukça ya da bilemiyorum. Tamire gittiği için yeni geldi dün telefon tekrar tamirden. Biraz kazık yemişiz, dolandırılmışız o konuda da. Telefonumu 4 yıl boyunca kullanmak istiyorum kalan. Kararlıyım bu konuda. <laughs> Kaç kere tamire gider bilmiyorum artık. Öyle yani o şekilde yazacağım bakalım. Bilgisayar da sıkıntıda. Umarım sınavda sıkıntı çıkarmaz. Çünkü bir önceki sınav çıkardı sağ olsun. Ondan öncekinde de çıkarmıştı. Artık şey yaptım. Evde bir tane daha bilgisayar vardı. Son sınavda onların ikisini hani arka arkaya açtım. Yani sırt sırta verdim onları. <laughs> İkisinden de açtım işte sınavı. Daha doğrusu sınavın sayfasını açtım birinden. Girmedim şimdi dedim sıkıntı olur falan. İki ayrı yerden girdim diye. Ondan sonracığıma çok sıcak bu arada, oturdum duvarın dibine. Ondan sonracığıma işte ardından gerçekten error verdi. Biraz sıkıntılar oldu. Ama problem çıkmamış Allah'tan. O yüzden onun da bir tedirginliği var tabii. Bakalım, bir deneyeceğim. Bir şeyler deneyeceğim. Ne olacak bilmiyorum. Sınav geçince kitap okumak istiyorum. Her şeyden çok uzaklaştığım için dönmek istiyorum. Okumadım, sürekli yarım bıraktım. Böyle bir 15 falan kitap var. Onları kenara koydum. Onları okuyacağım. 15 var mıdır acaba? Vardır bence ama bir iki tane kütüphaneden kalma kitap var vallahi yanında. Benim günahım yok yani. Nereden bilebilirdik biz 3 hafta sürmeyeceğini? Tabii ondan. Yani onları bırakırım tabii. İşim bitince. Gidersem eğer okula şey yaparsam. Göreceğiz.
Hepimiz erimekteyiz biliyorum, çok sıcak. Bence Türkiye'nin her yeri sıcak herhalde. Arkadaşlarımdan falan da konuştuklarımın hepsi neredeyse işte farklı bölgelerden olanlar var. Hep sıcak. Ben de böyle bir salak haldeyim, evet biraz. Kafam çalışmıyor, kelimeleri çok toplayamıyorum. Klasik. Belki de doğal halim böyledir. <laughs> Bilmiyorum. Belki de sıcaktandır. Kışın neyden oluyor bilmiyorum. Kışın da soğuktan herhalde. Öyle. Şimdi gideceğim. Anatomi çalışacağım. Umarım çalışırım yani. <laughs> Ay sinirlerim bozuldu. Bu nasıl bir video? Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım hepimizin sınavları muhteşem ötesi geçer. Kendime de diliyorum bunu. Görüşürüz. Bugünlük de böyle yine her zamanki gibi saçma, anlamsız başladı ve bitti.